Çek. Video, video.
Çekiyorum, evet. Çekiyorum. Tekfur Sarayı'ndayız.
Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber saraydayız. Tekmursa Sarayı'ndayız.
Tekfur.
Tekfur Sarayı'ndayız. İçeri girmedik, buradan gidiyoruz.
Hadi oyalanmayalım.
Arkadaşlar, ses gidiyor. Siz duymuyorsunuz ama ses var. Konuş lan. Gelin arkadaşlar, biraz zor buraya çıkmak. Ağrımayan bacağım
Hadi yürü.
İşte köprüdeki o direklerin
Bu kadar bacağım. Arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Ya manzarayı göster. Arkadaşlar.